Tam 6 ay boyunca hıçkırdı. Hem de saniye aralıkla hiç durmadan sürdü hıçkırığı. Ne rahatça yemek yiyor ne de konuşabiliyordu. Hatta nefes almak bile azaptı 32 yaşındaki kadın için. Ne muayene ne ilaç fayda etti. Sonunda ameliyat masasına yattı. 6 aylık eziyet bu şekilde son buldu.
Evinde yemek yiyordu. Birden hıçkırmaya başladı ve o hıçkırık durmadı. Tam 6 ay sürdü.
Son ne zaman fıstık tarlasında çalıştın?
Gecesi. Bir şeyim hiç yoktu ama nasıl yemek yedim, hıçkırık böyle başladı. Nasıl
Gaziantep'te yaşayan 32 yaşındaki Rokan Musa hıçkırık şikayetiyle hastaneye gitti. Neredeyse her nefes alışında hıçkıran kadın aylarca hastane hastane gezdi ama hiçbir sonuç alamadı. Yaklaşık bir ay önce Gaziantep Şehir Hastanesi'ne gitti.
İlaç tedavileriyle hiçbir yanıt alamadığını söylemişti. Daha sonra algoloji kliniğinde sinir blokajı dediğimiz bir yöntemle tedaviye gidildi. Bunlardan da yanıt alamadık.
Bir süre kontrol altında tutuldu. 6 ay boyunca hiçbir tedaviden yanıt alamayan hasta bu kez ameliyat masasına yattı.
Hıçkırığın nedeni olan problem genellikle diyafragma dediğimiz kasın çalışmasını sağlayan frenik sinirle alakalı. Frenik sinirin hangi tarafta olduğunu saptadık. Ağırlıklı sağda olduğunu belirledik ve sağ tarafa kapalı ameliyat yöntemi yaptık.
İlk kez yapılan bir tedavi yöntemiydi ama sonuç verdi. Rokan Musa'nın hıçkırığı 6 ay sonra son buldu.
Şu ana kadar ilk kez yaptığımız bir tedavi yöntemi. Çünkü bu tarz bir sıkıntıda uygulanabilecek tüm tedaviler uygulanıp halen bir yanıt alınamaması ameliyat seçeneğine mecbur kıldı. Ki bundan da şükür hasta tamamen fayda gördü.
Rokan Musa artık hıçkırmadan rahat nefes alabildiği için çok mutlu.
tedavi falan oldum, hiçbir şey istifade olmadı. En son buraya geldim, ameliyat oldum, istifade oldu.